Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen bir sesimize bakayım. Bir sesimizi bir ayarlayayım. Ondan sonra videomuza geçelim. Tamam, bir dakika. Şöyle sesimizin şu şekilde birazcık daha kısarsam böyle iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakalım bugün ne oynasak? Üçlü hesaplaşma mı oynasak, ne oynasak diye düşünüyorum. Bunları hemen açalım. Burada tek hesaplaşma oynayalım. Bakın arkadaşlar, siz yokken yengeç paralarını da hemen bitsin diye indirim yaptılar. Ve ben gittim oradan nerede? Pam'ın
Repair, reuse, recycle.
bu kostümünü aldım. Bir de Mücevher'le Gus'un bu izci kostümünü aldım.
Gotta stay calm.
İzci Gus diyor. Süper Ender kendisi. Gus hayalet o kadar çok Gus hayalete o kadar çok benziyor ki görenler genelde öyle sanıyor. Görünüşüyle uyumlu bir şekilde doğayla üstü her konuya çok meraklı ve hiçbir şeyden korkmayacak kadar masum.
Is that Spike?
Bununla oynayacağız. Güzel bence. Hemen başlayalım. Oynayalım bakalım Gus'la. Kenji'yi de çok iyi, çok asil güzel bir karakter değil mi arkadaşlar ya? Ah be, 1000 liramız olsa biz de Kenji'yi alırdık bedavaya. <laughs> Bedava değil mi yani?
Is that Spike?
Kenji'yi 1 liraya veriyor. Ay 1000 liraya veriyorlar da ondan. Alalım şunu hemen. Balon. Gus balon atıyor, çok güzel. Evet. Şu ana kadar 8 kişi kaldı. Bizimle birlikte. Yani saymasak 8 kişi. Geliyorlar. Oo. Burada çalılıklarda şöyle bir tara var. Ay tara. Gel gel tara.
This place is scary.
Tara. Ben aldım tarayı aslında. Sal beni, sal beni, sal beni. Sal beni, sal beni. Sal beni. Sal beni ya. Sal beni, sal beni işte Carl, sal beni ya. Şimdi madem bakın öldürdüğümüz karakterlerle oynayacağız arkadaşlar.
Come on, Spooky.
Bu videonun konusu da bu. Eğer bizde varsa bizi öldürdüğü karakterle oynayacağız.
Let's uncover the mystery of history.
Bizi Carl öldürdü. O zaman Carl'la oynayacağız bakalım. Eğer biz kazanırsak, yani burada biz birinci olursak da kendimiz karakter seçip oynayacağız. Güzel karakterler var.
I'm detecting seismic activity.
Bakalım. Carl'ı da oynamayı çok severim bu arada.
<laughs>
<coughs> Biraz hastayım. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar ondan. <coughs> <coughs> Aa, Tara var. Tara. Tara. Tarayı aldım. Tamam. Burada bir tane Bull var. Bull'u da aldım. Bull. Tamam.
I'm a roadie!
Hemen 7. oldu. Okey.
<laughs> Geology rocks!
Hemen Bull oynayacağız. Bull nerede? Burada. Bull'la oynayalım bakalım. Bull da güzel. Ben Bull'la savaş topunda çok iyi oynuyorum. %85, %85.
Don't mess with the bull!
Hemen oyunumuz yüklendi. O Edgar var orada. Şimdi 1900 Fenerbahçe. Bak sen beni sal bak. Sal. Tamam. Öldürdüm. Ben dedim beni sal diye dinlemiyor. Ha, orada bir var. Orada bir tane ne? Karakterin ismini unuttum şu an. Yok abi, ben yemek yapamıyorum. Şöyle. Dynamike. Dynamike. Bayağı. Oo, Dynamike. Kime öldüm ben? Ben kime öldüm?
Don't mess with the
Ben de Mo olmadığı için sevdiğim karakterle oynayacağım şu an.
Greedy girl, finger licking fury!
Teorisi. Bakalım kaçıncı olacağız şimdi. Kenji.
Ready to roast the competition! Yeast.
Oo, Ares'in kişi beni... Yok pardon, Ares'in kişi beni yendi. Hemen gideyim oradan. Ben kendi kutumu alayım. Edgar var. Edgar, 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 Edgar. Bu acayip kötü oynadım, çözemedim.
I've got the recipe for destruction.
Tamam o zaman doğru düzgün oynayalım. Ne oynasak? Bu o zaman üçlü hesaplaşma doğru düzgün oynayacağım arkadaşlar, tamam. Çok kötü oynadım. Nedense diğer maç çözemedim ya. Şimdi doğru düzgün oynayacağım. İki maç daha oynarım. Burada videomu bitiririm. Diğer videomu çekerim. Çünkü böyle kısa kısa videolar yükleyince daha güzel oluyor. Yüklemesi daha kısa oluyor. Aa, Luka var. İsimli kişi. Ben de Ayana 4. Hemen alalım. Şunu şöyle.
Takım arkadaşım Mo öldü. Oo, çok 8 bit var.
Open for business.
8 bit var. 8 bit var. Aman aman aman. 8 bitin mesafesi yüksek. Şimdi burada çalıkta bir insan yok mu? Yokmuş, okey. Bir tanesi ismi Rafa Silva. <laughs> Rafa Silva. 8 bit, 8 bit. Allah Allah. 8. Aman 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 aman. Ultim de oldu. Hadi şöyle. Takım arkadaşım şu an yok. Aman sakın olmayalım. Üçüncü. Şöyle. Oh. Sakın sakın sakın. Heh. İstemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam, doğumu. Karakterler çatışmaya devam ediyor. Ama can 9, can 9, can 9, can 9. Aa, öldüm. İkinci olduk maalesef. Şimdi Edgar'la mı oynasak, kimle oynasak diye düşünüyorum. Neyle oynasak, kimle oynasak? Tamam oynayalım.
You got scrappy. Let's get scrappy.
3'e 3 oynayacağım. Böyle oynayalım, daha güzel. Haydi bakalım Demet Akalın. Okey, karşıda bir Pam var. Ben kostümlü bir Pam ama. Benim kostümüm var. Mücevherle aldım bu arada. Mücevherle alınabiliyormuş çünkü. Şey mücevheri. Yeşil olan değil, beyaz olanlar. Çok güzel değil mi? Tık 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 aldık bunu. Seri güzel atışları var. Oo, orası tehlikeli. Orada iki kişi var. Orada da benim, şurada da benim kendi takımım var. Bunlar beni yer. Ben farklı takımlardan almış. Farklı takımlardan almış. Ben biraz böyle yapalım.
Aldım. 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 Şu an tek takım kaldı. Yani iki takım kaldı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yani ya birinci olacağız ya da ikinci olacağız. Öyle çünkü. Aha orada. Orada. Burada bir yerde benim çünkü attığım şeyi parçaladı öldürdü ama ben buralarda var. Buralarda bir aha orada. Gelsene sen de. Aldım.
Come on, we can do
Aldım. Aldık. Yeah, işte bu. Kazandık. İkinci olduğumuz için okey
this. Is my scrapyard.
Hem bunu tamamlamış olduk. Ender Ender Ender. Ender zaten ya gizemli gelmesi lazım ya da efsanevi. 3600 tam oldu. 1500 olarak alalım bunu. Buradan da açtık. Just şey neyse artık ismini unuttum. Hemen onun ismini öğrenelim. Neymiş bunun ismi neydi? Neyse. Ha, Brawl Pass ID'si mi DP'si mi öyle bir şey gibi gibi. Buranın bende Brawl Pass yok bu arada. Bu da benim kulübüm. Sadece davet ediyor. Tamam, sadece birini davet etmem lazım. Ha şöyle birini davet gönder deyip şuradan işte WhatsApp'tan falan göndermem lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize.